Sevgili izleyenler, Burdur Valisi Türker Öksüz, Burdur ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde bir dizi ziyaretlerde bulundu. Vali Öksüz ziyaretleri sırasında mobilya ve mermer sektöründe hizmet veren işletmeleri gezdi. Yaptığı ziyaretlerle Burdur'u her alanda hızlı bir şekilde yakından tanımaya devam eden Burdur Valisi Türker Öksüz bu kapsamda ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde incelemelerde bulundu. Aynı zamanda ikinci O S B Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini de yürüten Vali Öksüz, O S B yönetiminde yer alan Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Keyik'le birlikte fabrikaları ziyaret ederek firma yetkililerinden faaliyette bulundukları sektörlerle ilgili bilgi aldı. Mobilya ve mermer alanında faaliyet gösteren fabrikaların üretim alanlarını gezen Vali Öksüz, Burdur, Beji başta olmak üzere birçok bölgeden çıkarılan mermerlerin işlendiği fabrikanın üretim kapasitesi, pazar durumu ve ihracat gerçekleştirilen ülkeler hakkında firma yetkililerinden bilgi aldı. Uzun süren Ar-Ge çalışmaları sonrasında faaliyete geçen, mermer atıklarından üretilen yalıtım özelliğiyle dikkat çeken inşaat yapı malzemesinin üretim sürecini de yerinde gören Vali Türker Öksüz, son olarak fabrikaların üretim alanlarında incelemede bulundu.